Hoş geldiniz. Dominar dört yüzün Avrupa lansmanı ilk defa Türkiye'de standımıza yapılıyor. Bizi bu heyecanlı günümüzde yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyoruz. Çok kısaca iki dakikaya geçmeyecek sektörle ilgili bu sene e, bilgi vereceğim. Biz Bajaj ile iki bin on üç Eylül ayında bir ortaklık anlaşması imzaladık. Ve Bajaj beş kıtada altmış iki ülkede satış yapan ve otuz beş ülkede e, satış liderliğini elde eden dünyanın en büyük üç teker, dünyanın en büyük iki tekerli motosiklet üreticisi. Ve Bajaj'ın öne çıkan güçlerinden bir tanesi üretim gücü. Hindistan'ın Chakan, Bharuch'da ve Pantnagar'da fabrikaları mevcuttur. Aylık dört yüz elli bin adet motosiklet üretme kapasitesine sahip bir firmadır. Genel stratejilerimiz ise üstün teknoloji, dayanıklılık, sağlamlık, görsellik, yaygın satış sonrası desteğimiz, ulaşılabilir fiyat ve çok sıkı müşteri iletişimi olarak açıklayabiliriz. Türkiye bu sene yüzde on üçlük bir daralmayla motosiklet sezonunu kapattı. Bu aslında bizim istemediğimiz bir tablo. yüz kırk üç bin yedi yüz yirmi adetlik Türkiye'de bir motosiklet satışı oldu. Ama Bajaj bu sektör içerisinde iki bin on dört, iki bin on beş ve iki bin on altı yıllarında agresif bir büyüme ile, ki bu sene büyümemiz pazar payı alarak yüzde yüz on altıdır ve pazarı motosiklet segmentinde, yani vitesli grup segmentinde dördüncü olarak kapatmıştır ve iki bin on altı yılının en hızlı büyüyen markası Bajaj'dır. Ve, e, bu tabloda gördüğünüz gibi motosiklet sektöründe Bajaj şu anda dördüncü sıraya oturmuştur. Ve altmış iki ilde yüz yirmi altı lokasyonda şu anda Bajaj, e, yay-, yaygın satış ağını kurmuş durumdadır. Bugün itibariyle de yetkili servis sayımız yüz seksen dörde ulaşmıştır. Çok kısa olarak son, e, yansıma Dominar'dan önce arz ediyorum. Çünkü bu biz ve sizlerin en önemli görevlerinden bir tanesi. Sektör önünde iki temel, e, engel var. Bir tanesi yanlış algı. Yani bu yanlış algıdan kastımız henüz bir ulaşım aracı olarak tam görünmüyor ve tehlikeli bir araç olduğu varsayımı çok kuvvetli ve farkındalık eksikliği. Farkındalık eksikliğinden kastımız da gerek devlet gerek mahalli idareler açısından henüz, e, fark edilmemiş diyebiliriz. Bir de özellikle artan maliyetler, bunları da ben söylemeye borç vereceğim. Evet, şimdi Dominar dört yüz modelimizin lansmanına başlıyoruz.
Dominar dört yüz modelimiz özellikle Türkiye'de son üç yıldır müşteri profilinde büyük bir değişim var. Bu değişimde sport ve süper sport segmentine olan talebin müşterilerde ciddi bir şekilde artış olduğu gözleniyor. Ve ilk defa bu sene yüzde sekiz nokta otuz beşlere kadar bu talep çıktı. Dominar'ımız dört yüz cc aralığında ve biz bunu geceyle özelleştirdik. Çünkü teknik özelliklerinin algılanması gece çok daha iyi olacak. Niçin böyle dedik? Esintili bir havada ve açık yollarda sadece siz ve Dominar'la gece uyur, yıldızlar uyanır. Evet, yıldız aynı zamanda sürücüsü, aynı zamanda ürünümüzün kendisi. Çünkü arkadaşlar dört yüz cc aralık hem şehir içinde hem şehirler arası yolculukta çok ara bir segment ve çok talep gören bir segment. Ben e, Pulsar iki yüz N S'te olduğu gibi Dominar'da da bu segmenti yön verecek modellerinden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Ve geceye hakim oluyoruz. Değerlere baktığımız zaman bizi şaşırtacak değerler var. üç yüz yetmiş üç cc motor ve bütün Pulsar serilerinin olduğu gibi, Pulsar iki yüz N S serisinin olduğu gibi üç buçuk dört parçacık patenti Bajaj'a ait bir farklı motor teknolojisi kullanılmış. otuz beş P C güç var fakat bu gücü sadece sekiz bin devirde elde ediyor. Yani on on iki bin devirlerde değil. Aynı zamanda tork da otuz beş Newton metre ve sadece altı bin beş yüz devirde bunu elde ediyor. Adeta bir tork canavarı diyebiliriz. Ön ve arka teker çift kanallı disk standart olarak sunuluyor. Zaten standımızın genel yapısında da Euro dört e, logosunu görüyorsunuz. Euro dört bu sene uygulamaya geçtiğimiz ve bütün Bajaj modellerinde standart olarak sunacağımız bir uygulama. Bu motorun gerçek gücünü ancak hava kararınca anlarsınız. Zira gecenin en büyük zorluğu öngörülmez olmasıdır. Ama biz bütün teknik donanımla bu öngörülmezliği aşıyoruz. Eşsiz bir tasarım var. Mühendislik ve gücüyle gece ve gündüz farkını adeta ortadan kaldırıyor. D N A'sına baktığımız zaman duygulara hükmeden güzel bir tasarım var. Yüksek manevra kabiliyeti var. Çok hızlı veren, demin tork değerlerinden bahsettim. İyi tepki veren motoru var. Çift kanallı ön ve arka A B S sistem var ve bütün göstergelerimiz, bütün, e, elektrik donanımları L E D. Bu tasarım bir aslanın duruşundan esinlenmiştir. Hem agresif hem de yalın, basit bir görünüm vardır. kırk üç milimetrelik en kalın ön amortisöre sahiptir. Geniş yakıt depo tasarımı vardır. Sürüşü son derece ergonomiktir. Hem güç torkla beraber aynı zamanda konforu da öne çıkarmıştır. Ve sıra dışı arka çift aerodinamik yaylı tek süspansiyona sahiptir. <clears throat> Demin motordan bahsettik. <clears throat> Özür dilerim. Aynı zamanda ileri düzey sıvı soğutma sistemiyle e, hava akışına çok rahat bir düzlem sağlayabiliyor ve hafif çelikten üretilmiş krankle de bütün devirlerde en iyi performansı sağlayabiliyor. Çepeçevre güçlü şasisiyle de manevra kabiliyeti üst düzeyde. Yine motosiklet kullanıcıları çok iyi bilir. Kayıcı debriyajla özellikle ani durumlarda tekerin kilitlenmesini engelleyen bir farklı teknoloji kullanılmıştır. Kayıcı de debriyaj bir motosikletin bana göre önemli donanımlardan bir tanesidir.
Tanışıyorum demiştim sana, hatırladın mı?
Ve sürekli yanan bir buçuk kilometreye kadar aydınlatma sağlayan bir e, fara, led mozaik tasarım fara sahibiz.
Gideceğim ayrılacağım şimdi.
Geceyi aydınlatır. Zira geceyi aydınlatır demiştik. Dijital ekran gerekli yol koşulları sürücüye en iyi şekilde aktarması için dizayn edilmiştir.
Biliyorum. Sen Ekrem Atar'la görüşme yapabilirsin ama kartını ver.
Ürünümüzün üzerinde de göreceğiz.
Motorcu Atma Bey görüştürebilir zaten.
Özellikle siyah arka plan üzerinde çok rahatlıkla e, göstergeler okunabilmektedir. Aynı zamanda yakıt deposu üzerinde de ayrıca bir gösterge bulunmaktadır. Üç renkle piyasaya sürülecektir. Mürdüm rengi, gece yarısı mavisi ve ay beyazı renklerle satışa hazır olacaktır. Ve Dominar dönemi başlasın diyoruz. Ürünümüzü açalım ve videoyu seyredelim.
Dominar dört yüz merakla bekleniyordu. Türkiye'ye gelecek mi gelmeyecek mi belli değildi. Ve
Arkadaşlarımız ürünlerin yakın çekimini yapabilirler. Teşekkür ederiz.
Dominar dört yüz tanıtımındaydık. Aa, bu mürdüm rengi, beyaz rengini zaten çekmiştik. Son derece güzel bir street özellikleri de bunlar.